1980 ila 1981 yılları arasında yayınlanmış Japon çizgi televizyon dizisidir. İlk olarak yayınlandığı Japonya'da çocukların beğenisini kazanan dizi bu ülke dışındaki pek çok ülkede yayınlanmıştır. Türkiye'de de 1980'li yıllarda TRT'de yayınlanmıştır. Gözü kara bir çocuk olan Nils, hayvanlara zarar vermeyi sever. Bunun üzerine bu davranışından vazgeçmesi için bir gün minik bir insana dönüştürülür. Hayvanlarla konuşabildiğini fark eden Nils, çiftlik kazı Martin ile arkadaş olur. Sadık arkadaşı ile yaban kazı sürüsüne katılarak sıra dışı bir yolculuğa çıkan Nils, kazların tecrübeli lideri Akka, uysal kartal Gorgo, iyi kalpli yumuşak tüy ve iki rakip kız kardeşin oluşturduğu topluluğun kurallarına göre yaşamayı öğrenir. Her macerayla yeni dersler öğrenir. Zamanla daha iyi, daha duyarlı bir çocuk olur. Dizinin sonunda dersini aldığı için, tekrar normal bir çocuk olur. Bu güzel çizgi dizi, animasyon olarak tekrar hazırlandı. TRT'den yapılan açıklamaya göre, yakın dostu Martin ve kazlarla bir yolculuğa çıkan Nils'in maceraları TRT çocuk ekranlarında yayımlanacak. 3 boyutlu animasyon tekniğiyle yenilenen Nils ve Uçan Kaz, yeni tasarımıyla çocukları ekran başında eğlendirirken, ebeveynlere de çocukluk yıllarını hatırlatacak.